Osmanlı toprağı olan Tırnova'dayız ve devletin resmi gazetesine bile girmiş, e, tüyler ürpertici bir olay var ortada.
Evet evet.
Elimizde Takvim-i Vekayi'den bir haber var, arşiv çalışmaları, folklor notları falan. Amacımız da şu, hani bu ilk bakışta sıradan bir batıl inanç, bir halk korkusu gibi duruyor ama acaba altında başka şeyler, politik, sosyal bir katman olabilir mi? Bunu anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Tırnova'da ne olmuş tam olarak? Olaylar nasıl patlak vermiş?
Şey, e, kaynaklara göre Tırnova'da gün batmaya başlayınca kasabada acayip işler olmaya başlıyor. Yani mutfaklarda unlar dökülüyor, yağlar, ballar toprağa akıyor, evlerde eşyalar devriliyor falan.
Hmm.
Daha da korkuncu bazı insanlar gece uyurken göğüslerine böyle e, manda gibi bir ağırlık çöküyor diyorlar. Nefessiz kalıyorlarmış.
Oo, bayağı ürkütücüymüş.
Kesinlikle. Halk tabii büyük bir paniğe kapılıyor ve hemen akla gelen şey, bu iş olsa olsa cadıların işi. Hani Balkan folklorunda bu cadı lafı vampir hortlak anlamında da kullanılıyor ya, işte ondan şüpheleniyorlar.
Anladım. Halk paniğe kapılmış belli ki. E, peki ne yapmışlar bu korkuyla başa çıkmak için? Kendi kendilerine bir çözüm bulamamışlar mı?
İşte orada işler biraz daha ilginçleşiyor. Kendi başlarına çözemeyince dışarıdan yardım çağırmışlar. Komşu kasabadan, İslimiye'den cadıcı diye ün salmış birini Nikola Efendi'yi çağırtıyorlar Tırnova'ya.
Cadıcı, yani vampir avcısı gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Bir nevi uzmanı işin. Hem de e, sekiz yüz kuruş gibi o zaman için hiç de fena olmayan bir para karşılığında.
İyi para.
Bayağı iyi para, evet. Nikola geliyor. Yerel Kadı Ahmet Şükrü Efendi de olaya nezaret ediyor. Hani resmi bir gözetim altında. Ve Nikola'nın yöntemi de ilginç. Parmağında böyle resimli bir tahta, muhtemelen bir ikon, onu döndürerek mezarlıkta dolaşıyor ve sonunda iki mezarı işaret ediyor.
İki mezar. E, kimmiş peki bu mezarlarda yatanlar? Sıradan insanlar mıymış?
İşte işin rengi tam da burada değişiyor. İşaret edilen mezarlar öyle sıradan kişilere ait değil. Kasabada zamanında bayağı nam salmış, e, zorbalıklarıyla tanınan, halka eziyet etmiş iki eski Yeniçeri'ye ait çıkıyor.
Yeniçeri mi?
Evet, Tetikoğlu Ali Alemdar ve Abdi Alemdar.
Vay canına. Peki mezarları açınca ne görmüşler? Yani halkın korkularını destekleyen bir şey mi?
Aynen öyle. Rapor edilenlere göre mezarlar açıldığında cesetler hiç çürümemiş, şişkin bir haldeymişler, tırnakları saçları uzamış, hatta gözleri kanlı ve açık vaziyette bulunmuş.
Gerçekten korkunç. Ama bir dakika, bu durum, yani cesetlerin şişmesi, tırnakların uzaması falan, bu gerçekten doğaüstü bir şey miymiş yoksa o zamanki bilgilerle mi öyle yorumlanmış acaba?
Çok büyük ihtimalle ikincisi.
Yani bugün biliyoruz ki e, cesetlerdeki bazı değişimler, işte şişkinlik, derinin çekilmesiyle tırnak ve saçın uzamış gibi görünmesi falan doğal çürüme süreçlerinin bir parçası olabiliyor. Ya da işte toprağın durumu, iklim koşulları falan etkileyebiliyor. Ama o dönemde o coğrafyada yaylım olan vampir inanışlarıyla bu görüntü birebir örtüşüyor tabii.
Anlıyorum.
Halkın gözünde bu, vampir olduklarının kesin kanıtı olmuş. E, Nikola da işe koyulmuş tabii. Önce geleneksel yöntemler, işte kalplerine kazık çakma, sonra cesetleri çıkarıp kaynar suda haşlama gibi şeyler denemiş.
Hı hı.
Ama kaynaklar diyor ki olaylar durulmamış. En son çare olarak, ki bu genelde son çaredir, cesetleri yakmışlar. Ancak yakma işleminden sonra olayların bittiği söyleniyor.
İnanılmaz gerçekten. Ama asıl şaşırtıcı olan devletin resmi gazetesi yani Takvim-i Vekai'nin bunu haber yapması. Neden? Yani devlet niye böyle bir e, vampir hikayesini hem de iki eski Yeniçeriyle ilgili bir hikayeyi yayınlama gereği duysun?
İşte burası çok kritik. Meselenin siyasi boyutu burada devreye giriyor muhtemelen. Olayın zamanlamasına dikkat etmek lazım. Bu hadise ne zaman oluyor? Yeniçeri Ocağı'nın bin sekiz yüz yirmi altıda, yani Vakayı Hayriye dediğimiz o kanlı olayla lağvedilmesinden sadece yedi yıl sonra.
Evet, çok yakın bir tarih.
Çok yakın. İşte Salim Fikret Kırgi, İlber Ortaylı gibi bazı önemli araştırmacılar bu noktaya dikkat çekiyor. Diyorlar ki bu haber aslında bilinçli bir anti-Yeniçeri propagandası olabilir.
Ne yani? Nasıl bir mesaj verilmek istenmiş olabilir?
Şöyle bir mesaj olabilir. Bakın, Yeniçeriler o kadar kötüydü ki dirileri halka zulmettiği yetmedi, ölüleri bile hortlayıp zarar veriyor. Devlet, Balkanlarda zaten çok yaygın olan bu vampir hortlak korkularını, yani halkın bu hassas noktasını kullanarak e, Yeniçerilere karşı olan nefreti canlı tutmayı ve Sultan ikinci. Mahmud'un ocağı kaldırma kararını, yani Vakayı Hayriye'yi meşrulaştırmayı amaçlamış olabilir.
Mantıklı. Yani var olan bir korkuyu alıp siyasi bir hedefe yönlendirmişler.
Aynen öyle. Hem de bunu devletin resmi gazetesi Takvim-i Vekayi aracılığıyla yapıyorlar. Bu da kitle iletişim araçlarının propaganda için ne kadar erken ve e, sofistike bir şekilde kullanılabildiğini gösteren ilginç bir örnek aslında.
Anladım. Yani folklor bir nevi siyasetin aracı haline geliyor. Peki Osmanlı'da bu tür vampir, cadı, obur ne dersek artık, bu inançlar ne kadar yaygındı? Bu Tırnova olayı tek miydi yoksa başka örnekler de var mıydı?
Hayır, tek değildi, pek sayılmaz. Özellikle Osmanlı'nın Balkan ve Kafkasya topraklarında bu tür inanışlar oldukça köklü ve yaygındı. Farklı isimler alabiliyordu tabii, işte cadı, obur, hortlak gibi.
Mesela ta on yedinci yüzyılda Evliya Çelebi bile seyahatnamesinde Kafkasya taraflarındaki oburlardan bahsediyor.
Hı hı.
Hatta işin ne kadar ciddiye alındığını gösteren bir başka şey de var. Şeyhülislam Ebu Suud Efendi gibi en üst düzey din adamları bile bu tür varlıklarla nasıl başa çıkılacağına dair fetvalar vermiş.
Fetvanı vermişler.
Evet, yani dini görüş bildirmişler. Bu fetvalarda işte kazık çakma, baş kesme gibi yöntemler öneriliyor. Son çare olarak yakma da var ama o genelde gayrimüslimler için düşünülmüş sanırım. Yani Edirne'den, Selanik civarından filan da benzer vakalar rapor edilmiş o dönemlerde. Demek ki yaygın bir inanış ve korkuymuş.
Anlıyorum. Yani gördüğünüz gibi Tırnova'daki bu olay sadece ürkütücü bir halk hikayesi değilmiş aslında. on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı toplumunun, siyasetinin, inanç dünyasının nasıl iç içe geçtiğini gösteren e, oldukça karmaşık bir vaka. Özellikle de devletin resmi yayın organında yer bulması, folklorun nasıl güçlü bir siyasi mesaja dönüşebileceğini gösteriyor.
Kesinlikle. Ve bu durum aslında şöyle bir soruyu da akla getiriyor ister istemez. Acaba tarihin başka dönemlerinde, başka coğrafyalarda benzer korkular, inanışlar, efsaneler, bunlar toplumsal gerilimleri şekillendirmek, belki belli grupları ötekileştirmek ya da siyasi ajandaları ilerletmek için ne kadar ve nasıl kullanıldı? Bu da hani elimizdeki kaynakların anlattıklarının biraz daha ötesine geçip sizin de üzerinde düşünebileceğiniz bir kapı aralıyor aslında.